Edinilen bilgilere göre Süleymaniye Mahallesi Hasanköy sokak üzerinde seyir halinde olan engelli öğrencileri taşıyan sürücü Burhan Fışkın yönetimindeki 16 KGF 42 plakalı servis aracı ile Hazine Sokak üzerinde seyir halinde olan sürücü 31 yaşındaki Serdar Ulusoy yönetimindeki özel otomobil iki sokağın kesiştiği yerde feci şekilde çarpıştılar.
Gel şöyle kenara.
Çarpışmanın etkisiyle sürüklenen her iki araçta kaldırıma çarparak ancak durabildi. Kaza sonucunda can pazarı yaşandı. Özel otomobil sürücüsü Serdar Ulusoy ile otomobilde bulunan eşi 31 yaşındaki Güneş Ulusoy, çocukları 4 yaşındaki Esma Nur Ulusoy ve 2 yaşındaki Celal Ulusoy ile servis aracındaki rehber öğretmen 20 yaşındaki Kübra Orhan yaralandı. Kazayı gören mahalle sakinleri otomobil şoförünü sıkıştığı yerden kurtardılar. Kazanın etkisiyle şoka giren otomobil şoförü çocuklarının durumundan habersiz bir şekilde "Allah'ım çocuklarımı bana bağışla" diyerek gözyaşlarına boğuldu. Şoförün hemen yanında oturan eşi Güneş Ulusoy ise kaza yerine çağrılan 112 acil servis ambulansındaki sağlık ekipleri ve vatandaşlarca sıkıştığı yerden çıkarıldılar.
Yanman varsa şey yapar ablacığım.
Ulusoy ailesinin iki çocuğu kaza yerinden geçen özel araçlarla, diğer 3 yaralı ise 112 acil servis ambulansları ile devlet hastanesi acil servisine götürülerek tedavi altına alındılar. Kazanın ardından mahalle sakinleri söz konusu iki sokağın birleştiği yerde sık sık kazaların meydana geldiği belirterek yetkililerden bu sokaklarla alakalı önlem alınmasını istediler.
35'i bulmuştur.
Hı hı.
Gün geliyor iki sefer gaz oluyor. Buraya hiç önem vermiyorlar.
Ne yapılmasını istiyorsunuz buraya?
Anladın mı? Buraya gereken neyse o yapılsın. Yani gaz olmaması için gereken neyse onu yapılsın. Onu istiyoruz.
Kazayla ilgili gerekli tahkikatın sürdüğü bildirildi.